Bizim zamanımızda Twitter yok, WhatsApp yok. Ne kadar organizeymişiz, helal olsun. Hayır, düşmanımızla da nerede buluşacağımız belli. Biz bunlarla nasıl iletişim kuruyorduk lan acaba? <laughs> Polis bizi bir kere topluca yakaladı. Üzerimize geliyorlar. Biz böyle yapıyoruz. Korkma sen. Polis bir anda böyle 76 kere falan İstiklal Marşı okuyarak eve kaçtık. Polis uzaktan koşarak geliyor. Korkma polis. İstiklal. Tekrar geliyor polisler. Korkma sen. Ay korkma sen. Korkma sen. Korkma. O yüzden ayrı ayrı hareket ediyoruz. Ben de lise 2'deyim ama reis yapmışlar beni. Orada bir torpilim vardı ama Gazi Beden'den abilerim vardı sağ olsunlar, onlara bir telefonla. Cumhuriyet Lisesi falan filan. İşin içine Anıttepe Lisesi de girdi. Dediler ki bir dakika kardeş, burada buluşalım. Hepsini patlatalım sol çocukları. Çünkü dediler biz Anıttepe Lisesi olarak ülkücü gençleriz. Siz deneme lisesi olarak Bahçelievler Deneme Lisesi. Siz de sağcı gençlersiniz. Hadi burada buluşalım da ikimiz kıskaç yapalım. Bak Hilal taktiği yapacağız. Osmanlıyız amına koyayım. Çık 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 yapıyorum karşıdaki gemiye. Karşıdaki gemi de bana çık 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 yapıyor. Benim ışık bozuldu birden böyle bir.